Kaçıyorlar ama ben izin vermeyeceğim. Çok sinir oldum çünkü. 60 tane mermim olsa bile. <laughs> Ya başlayacağım ya.
Yeter.
Kaç tane roketleri var bunların?
Sikeyim füzeni. Sağlı sollu atıyorlar amına koyayım ya.
İstediğin kadar UAV açın.
Çatı çatı çatı.
Gördüm. Down.
Bak sağ tarafta biri daha var, gördün mü?
Bronte.
Bak Hakan. O pompalı var Hakan, orası çok karışık amına koyayım, oraya gidilmez ya.
Tamam tamam, yere birisini öldürdüm. Tam da Bounty öldürdüm vallahi.
Ne yapacağız?
Tamam, Bounty öldü. <laughs> Bana diyorum ya, bana SP'leri gel.
Sen burada
Oy, çatı çatı çatı.
Burada burada burada.
Şurada. Ölüyorum, öldüm. Ağacın arkasında nasıl ölüyorum ya? Dur dur, biraz saklanayım burada.
Okay, get ready to move.
Ay! Kaç tane böcekleri var bunların ya? İtfaiyede birisi var.
şeye dikkat et. Buraya.
Geldim hadi. Tolga gidelim.
Gördünüz değil mi? Dikkat edin.
Ya senin oradaki öldü mü?
Adamlar itfaiyede. Benim burada bak kimse yok.
Oğlum çatıdan vuruldum ya.
Çatıda olması lazım. Çatıda.
Yelek.
Located on.
Tamam. Tolga alsın.
Ben bir UAV'yi alacağım.
Hakan
Aa, kapı sesi.
Kapı duydum.
Kapı sesi.
ben açtım ben. Edeyim de.
Ulan var ya.
Aa, sniper Hakan dikkat et.
Bildim Braze nerede?
Burada. Bu Baker X.
Recon's up.
Baker X orada.
UAV açın bak üstünüze. Üstünüze. Tolga gel yanıma.
Nasıl?
Tolga gel.
Ha evet ama merdivende çıkarsak öleceğiz.
İkimiz aynı anda çıkalım. Öleceğiz ama ikimiz aynı anda çıkarsak ölmeyiz. Birisi down olur. Tam bir.
Tam kıçındayım.
Adamı görüyorsun değil mi? Bak R9'dan oynuyor.
Amına koyduğumun R9'una bak ya.
<laughs> Yani güvenmiyordu.
Oğlum ben gelmesem hepiniz ölmüştünüz.
İyi ki de geldin ha.
Vallahi gitmiştik Cumali.
Adama bak ya. Roket var mı adamda?
Tırman gidiyor.
Vursam bile ne bok olacak ki. Drop'a gidiyor adam. Aha dur. İnsin. Yok inmedi. İndi.
İndi indi. İndi. Burada. Evet.
Tek kişi dalalım mı?
Şeyin arkasına kaçtı.
Zaten drop'a gideceğiz gel.
Ya yeter amına koyacağım.
Dal lan dal.
<laughs> Adamın arkadaşını kaldırıyor.
Vallahi kulağım gitti ya.
Uf.
Kamyonun işaretini kaldır. UAV'm de gitti ya.
Hop, nereden bir şey geldi?
Paraşüt. Drop. Beyler beyler zırhı yok. Adamsın. Bir kişi drop aldı. Çabuk dikkat et. Bir kişi drop aldı.
Kızmış lan o.
Sön sön sön, dikkat et, gelme gelme. Bir kişi daha.
Kız.
Sağda. Burada. Dibimizde.
Öldü. Aa, Cumali komple öldü.
Ama.
Bir şey duymuyoruz ki.
Elsak, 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 kaç, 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 kaç.
Aha, UAV buldum.
Araba, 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 araba Hakan.
Bir şey görmüyorum.
Araba geldi, drop'a doğru geliyor. Dikkat et.
Araba yok.
Ben öldüğüm yere gidiyorum.
Hayır, aldım. Tolga, ben bu scope'u daha çok beğendim ya. Bir tane bir scope taktım, harika bir şey.
Burada maske var.
Ay bak bıktım ha.
Bak Hakan, niye herkes R9 kullanıyor? R9'da bir şey mi var? R9 ve şey, kilo kanka.
Beyler beni vurun. Hit.
Ama o kadar ben bir bok yapamam. Tarafta.
Ne diyorum sana bak, R9 ve kilo kullanıyor herkes.
Bilmiyorum ya galiba. Çünkü gördün ikimizi aldı. <laughs> Ya bu oyun var ya komediye döndü ha. Vallahi komediye döndü.
Gene R9'a mı döneceğiz acaba?
Beyler şey alın. UAV kendi kaldırma bir şey alın.
O 8700'üm var lan, alayım ben. Cumal'de alsın.
Bu dürbün daha güzel. 2x.
Efi de aldım.
Tamam.
Tamam bir bounty alayım.
Bende Armor Box var, haberiniz olsun.
Tam şey ortadaysa yine haritanın. Ben biliyordum.
İyi, güzel.
Ben biliyordum. Ben de oraya gitmiyorum.
Ya gitme.
Süper Store'a gidilmez.
Abicim. Bak burada. Bak nasıl pusuyorlar. Bak 3 kişi bak. Piçler ya.
Aynen. Aynen aynen.
Oraya bir cluster diyeceğim ama gerek yok ama kaçarlar ama.
Zırh gitti. Zırhı gitti. Bana scope yapıyorlar.
Abi benim kurşunum ta oraya gitmiyor. Bakıyor bize doğru. Bakıyor Hakan.
Yok, onlar başka birilerine çatışıyor. Aşağıya vuruyorlardı. Böyle bir UAV çakın o zaman. Bari Boneyard'da bakalım birisi var mı?
Açtım.
İtfaiye. Bak buradalar böyle, gel buraya gidelim gel. Ya. Ne yapacaksın?
Patatesli omlet mi?
Oo güzel olur.
İyi tamam, fark etmez. Tamam.
Lezzetli olur Hakan. Hiç yemedin mi?
Hadi.
Ya yeter amına koyayım, yeter ya, yeter ya.
Oğlum ben ta oraya nasıl sıkayım amına koyayım.
Drop çağrıldı.
Duysan
Ben duydum ama nereye atıldı bilmiyorum.
var ya, yani Activision harbiden bak vallahi diyorum, bunlar salak değil. Vallahi bu kadar büyük bir şirket salak değil. Bilerek yapıyorlar. Vallahi bilerek. Bak bu F-16'lar zaten sesimizi şey yapıyor, biliyorlar.
Aynen öyle.
Bir de bu ses.
Ay vallahi bıktım beynim. Ay vallahi beynim.
Beyler bir kişi var içeride, dikkat edin.
Kaldı.
Yukarı gel, gel Tolga geri gel.
Burada mı?
Evet. Süren abi. Bir tane daha, bir tane daha. Gitme gitme.
<laughs> Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir tane armorum gitti. Neredeler?
Bak bak bak, roket bakıyor.
Neredeler?
Roket bakıyor. <laughs> Burada beyler beyler gelin gelin, çatı çatı.
Nerede nerede? Cumali.
Abi gelin. Ben dedim. Ha, roketle bakmıyor mu adam? Ha, roket değilmiş.
Ama ha.
Ben sana dedim Tolga burada birisi var.
Baksana M4 HDR.
Niye gidiyorsun? Biz botlara mı oynuyoruz?
Bir tane daha dedim ben.
Beyler bizim markette birisi bir şey satın aldı.
Klip.
Bizim geldiğimiz market.
Cluster'ı alın. Cluster'ı alın.
Üstü üstü Hakan.
Alıyorum.
Dışarıda.
Sniper var, dur bakayım. Kapıyı kapattı.
Bak orada.
Gelin beyler dalalım.
Aynen öyle, dikkat et.
O cluster'ı al Hakan.
Aldım. Gelin beyler binin.
Kapıyı yine açık.
Baktı.
Bakıyor bakıyor.
Bayağı bir kurşun yedi. Siktir ya. Arabanın üstüne niye zıplamıyor?
Kral aldı adam. Tırlara binmesin ben.
Şey atsana. Cluster'ı at.
Niye o?
Ananı sikeyim.
Attım.
Desene Cumali tuzak var diye.
Son anda gördüm. Ben de patladı.
Beraber yürüyün, beraber yürüyün.
Nerede oğlum bu adam? Lan
Az kalsın ölüyordum. Az kalsın ölüyordum.
merdiven merdiven.
Aldım adamı yukarıdan.
Merdiven merdiven. Beni kaldır, beni kaldır.
Kalkmıyorum ben.
He, bu sefer Rose bir şey yapamazsın.
Ulan Cumali kaldıramadım beni, boşa gitti.
Bu sefer Rose bir şey yapamaz.
Kaldıramadım işte. Dört köşeye oturdu.
Bu sefer Rose bir şey yapamaz işte. İki kişi vardı lan, bilmiyordum.
Oğlum merdivendeymiş. Ben de diyorum nereden yedim amına koyayım.
<clears throat> Ben az kalsın bu salaktan ölüyordum. Bu piçten. Bu Azrail'den.
Aa, drop drop.
Drop orada.
Drop. Hakan.
UAV alın. Kendi kaldırma al Tolga. Al. Tolga.
Dur Tolga para vereyim.
Al.
Cash money. Have eyes on.
Aa. Ama ne sikim bir yerden sıkıyorlar.
Hop ateş ediyorlar, ateş ediyorlar, ateş ediyorlar.
UAV alın o zaman.
Araba kral arkamızda.
Kralı boş ver. Beyler burada 3 kişi oldu birden.
Hakan paranı at.
Destination marked.
Hakan paranı at. Hakan paranı at.
Oha beyler, bizim geldiğimiz yerde yine 3 kişi doldu.
Aynen doğru. Oradan kurşun yedim zaten.
Adamlar hepsi kulaktan gelmiş, silahlarını aldı işte. Bunlar salaktı, basalım mı?
İyi tamam dur.
Kamyona mı binip gitsek veya arabaya?
Taking the wheel.
Sıkıyor sıkıyor sıkıyor.
Tepede Hakan bak.
Sağdan git, sağdan git. Hayır Cumali.
Ya ben kendim kaldırıyorum. Siz yapın.
Airstrike çakacağım.
Hij is op die bovenste plek.
Hakan bunlar tepede biliyorsun değil mi?
Airstrike target designated.
Birisi zıpladı galiba.
Sen.
Burada.
Çık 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 çık.
Üstümüzde hala. En tepede, en tepede, en tepede.
Zırhı yok.
I'm hit. I'm hit.
Avuk avuk.
Mover spotted.
Yerine avuk vurdu. Bir kişi gitti.
1 HP, 1 HP.
Nerede? Tepede mi?
Ya ananı sikeyim, senin ananı sikeyim, sen kimsin be?
Throwing stun.
Orospu çocuğu M16 köşede hemen ya Hakan.
Öldü. Hadi ya, ciddi olamazsın ya.
Ya.
Armor box aldım.
Located arm.
Cumali paranı ver. Şeyi satın alayım. Armor, bütün silahların armor box'unu aldım.
Orospu çocuğu ya. Köşede ya.
Adamı göremedim, bulamadım. Bu adamı arıyordum işte.
Buradaymış amına kodumun evladı.
Aa market yok. Hii. Çabuk arabaya bineceğim. Dur. Sen alırsın bütün eşyalarını. Onun boyatı bitecek bir de. Gel Cumali.
I'm your wheelman.
Adamlara bak ya, bir gelip geliyorlar ya.
Everyone's in the safe zone.
Göremedim orospu çocuğunu bir.
UAV açıldı. Çabuk eşyalarını al.
Tamam.
Sniper aldık, kullanamadık bir kere.
Bir bakmışım 3 kişi oraya indi. <laughs>
Aynen.
Şaka geçtim. Oğlum roket bitmedi hala.
Bounty contract located.
Cumali, Cumali değilmiş. Abi sus ya. Kim konuşuyor?
<laughs> Aynen ya, bu ne ya?
Ya Ali Şef konuşuyor yine, Ali Şef.
Yeterince ses yokmuş. İyice siktiler oğlum ya. Vallahi şu sikildi. Şu Aleysa evde de sussun ya.
<laughs> Beyler Storage Town'dan buraya doğru gelecekler. Oo!
Aa, bir sıktı.
Çok yakın.
Plan ya bura ya da
Adamın
Yanımızda oğlum.
ora. Sağ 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 sağ.
geliyorum, ölmeyin.
Ses. Hij was gewoon letterlijk achter die muurtje of zo, hè, geldi ses.
Ne taraf tam olarak söyleyin.
Aha, aha. Cumali.
Found a field up.
Şurada.
Move on my waypoint.
Birisi yürüdüğünü gördüm.
Cancel that.
Gidelim çabuk şuradan. Hij gaat achterom lopen, denk ik.
Disregard last.
Aynen Cumali, gitme oraya. Nerede?
Uçağın arkasıydı.
Böyle storage town'dan gelecekler.
Çok iyi bir açıldı.
Amını siktim. Uçağın içi. Oğlum ben arkamda zannettim.
Tolga kaldır, Tolga kaldır, ben bakıyorum. Orada dur. Cumali orada dur. Tamam tamam ben bakıyorum.
Termite attı.
Ya bir dur be. Gelin çabuk bana doğru. Tolga gel.
Arkamızdan gelebilir Tolga, dikkat et.
Oo biz araya sıkıştık ya. Hele gelin şuraya.
Dairenin içi aynen.
Kapıları kapatın Tolga girdiğine. Gördünüz işaret.
Aynen.
Şurada.
Setting rally point.
Sniper yapacağım.
Aynen.
Airstrike geldi. Buradalar.
O adamın üstüne geldi o adamdan.
Marking waypoint coordinates.
Burada böyle böyle.
Enemy patrol.
Şurada şurada. Rose.
Hostile operator.
Rose da öldü. Rose da öldü. Çok tehlikeli yerdeyiz. Ama bir bitmedi be.
Oğlum çok ses var, hiçbir şey anlamıyorum.
Beyler burada iki kişi. Buradaki öldü mü?
Destination marked.
Ya!
Cumali oradakini öldürdün. Şu down ettim.
Ben bir şey yapmadım oğlum. Ben bir şey yapmadım.
Drop'a drop mu atacak lan?
Down. Down. Rose kaçıyor. Burada bir kişi down.
Marking waypoint coordinates.
Rose burada. Şu evin içine girmiştir küçük kulübe.
Marking waypoint coordinates.
Hayır değil. Dışarısında.
Kenarında.
Sniper bana bırakın beni. Buradaki aha.
Kaçıyor kaçıyor.
Setting rally point.
Tamam öbürü down.
Oğlum bu yerde amını sikeyim ya. Cluster, cluster. İçeriye.
Airstrike, airstrike.
Beyler hit veriyorum.
Oo, arkadan sniper yedim. Arkadan sniper yedim. Arkada sniper var.
Öldü.
Kaç içeri.
Ay roket bitmedi hala.
Arkada sniper yedim. Dikkat et, geliyorlar ha.
Kapı açık. Kapı kapalı değil miyiz lan bura?
Kapalı, ben kapattım, ben kapatmıştım.
Aman bele bele uçak.
Burada açık.
Bele bele.
Hostile operator.
Buradalar. Cumali iki kişi. Bu uçağın içinde iki kişi şu an.
Hakan arkadan sniper yedim ben.
Move on my waypoint.
Arkadan bir Hakan.
Tamam biliyorum. Bir kişi aşağıya bir tanesi.
Birisi dibimize geliyor. Dibimize geliyor birisi.
Kapı kim?
Burada.
Ben kapıya bakıyorum ben.
Gördüm.
Hakan biraz solunda.
Gördüm, gördüm, gördüm. İzliyor.
Ben kapattım
Hey,
Zırh yok, zırh
kapıyı.
ik heb geen munitie.
yok.
Munitie yoktu.
Sağ ol.
Sol tarafınıza dikkat edin. Bak bak Hakan burada.
Tamam.
Hakan.
Zırh hemen dolu Hakan.
Çıkacak o.
Zırhı dolu. Zırh kırık.
Hadi be.
Hadi be. Son kurşunu yemedi. Aa. Ne, dat is wat anders.
Beyler atlayın.
Buranın içi.
Gelin gelin. Çatı.
Enemy patrol.
Çatı çatı.
Down.
İki kişi orada var.
Aynen bir kişi en üstte. Down. Captain Price. Tamam öldü.
Bir kişi daha var orada.
Birinci kattaydı değil mi?
Aynen.
Tamam bir dakika.
Yok galiba ikinci kat gördüm.
Burada. Royce burada. O dibimizde. Dikkat et. Heftürk'ün orada da birisi var.
Tamam içeri kimse yok. Çok ileri gitme Cumali.
Gitmiyorum oğlum, arkanızdayım.
Hayır sağımıza. Şurada şurada Rose. Rose. Evet siz sağıma bakın.
Down.
Tolga harikasın.
Bir down, bir down.
Tolga harikasın.
Bir down.
Tolga geliyorlar.
Aa, yok.
Lütfen. Beyler yardım. Burada.
Bomba.
Beyler.
Looking good.
Counter Zoy burada Hakan.
Cumali ölme.
Öleceğim öleceğim, ben öleceğim. Beni boş ver. Beni boş vereceksin.
İşaret yap.
Buradan geliyor. Tam işaretin üstü.
Kaç kişi?
Bir kişi. Birisini aldım.
Strong stun.
Hayır.
No, incoming.
Hayır.
Thermite going out. Safe zone's far. Let's move.
Hakan Hakan. Hakan Hakan.
Geliyorum geliyorum. Arkamda birisi var. Tolga.
Arkana dön. Lan bitti. Bitti.
Evet.
Bitti. Bitti.
Ne fight'tı amına koyayım?
Bitti. Bitti.
Oğlum bu nasıl bir çatışma?
Oğlum ne fight'tı lan?
Bu nasıl bir çatışma?
Ne fight'tı amına koyayım be?
Oğlum neler yaptık lan neler? Oğlum bu harbiden sanki Battlefield oynadık oğlum. Tolga ama sana bir şey söyleyeyim mi? Herkes güzel bir şey yaptı. Vallahi harikasınız. Sen arkama acayip şey yaptın, kurtardın.
Anasını sikeyim ya.
Cumali yardım edeceğim. Arkamdan vuruldum, sen onu vurdun. Acayipsin ya. Vallahi acayipsiniz
Oğlum herkes
O
Cumali.
başka bir yere baktı.
çok iyiydi, çok iyiydi.
Vallahi.
Aynı yere bakmadık.
Evet, herkes başka bir yere bakıyordu aynen.
Aynen. İyi ki de hepimiz aynı yere bakmadık, yoksa 1000 kere ölmüştük.